Retina gözün arka tarafını oluşturan ve göz bir fotoğraf makinesine benzetildiğinde film tabakası olarak niteleyebileceğimiz görüntünün kaydedildiği alandır. Görüntüler gözümüze ilk ulaştığında ön taraftaki dokuları geçerek retina tarafından algılanır ve bu görüntü beyne göz sinirleri aracılığıyla iletilir. Bu yönüyle retina hastalıkları oldukça önem arz etmektedirler. Bazen medikal tedavilerle, bazen lazer tedavileriyle, bazense daha ciddi olan vitrektomi tedavileriyle tedavi edilmesi gereken hastalıklardır. Vitreoretinal cerrahi göz içerisinde özel bir saha olup ayrıca eğitim alınan, eğitim görülen bir bölümdür. O yüzden vitrektomi ameliyatları için sahiden ciddi bir ustalık seviyesi gerekmektedir. Retinanın yerinden ayrışması olarak tanımlayabileceğimiz retina dekolmanı cerrahisi günler içerisinde, saatler içerisinde bir an önce yapılmalıdır. Diğer hastalıklardan ise retina önü zar oluşumu, sarı nokta deliği yani makula deliği gibi cerrahiler daha acil olmayıp erken dönemde, yakın dönemde vitrektomi cerrahileri tedavi edilmelidirler.